Sinirlendi. Aa, bak bak. Yumurtaları kırdı Kuzey. Aa, ne kadar güzel şeyler çıktı Kuzey. Aa, Kuzey çok kızdı. Niye kızıyorsun Kuzey? Niye kızdın anneciğim? Niye kızdın Kuzey? Tamam, geri geri koyalım içine. Ay Kuzey çok kızdı arkadaşlar. Ağlıyor. Kuzey niye ağlıyorsun anneciğim? Evet çocuklar, şimdi ne yapıyoruz?
Kazıyorum.
Kazıyor muyuz? Önce şunu elesek.
Evet.
Bakın şimdi buradan biz çok güzel taşlar çıkaracağız. Şunu biraz kum atar mısınız çocuklar? Hadi.
Attık.
Bakalım şimdi belki mücevher bulabiliriz. Şöyle eliyoruz. Bakın şimdi Kuzey. Çınar bak. Bak. Aa, neler çıktı?
Oo, ne güzel patlattı.
Deniz kabuğu bulabildik mi acaba?
Oo. Uyamadık.
Aa, bir daha. Buraya dökelim. Hadi tekrar. Arkadaşlar biz deniz kabuğu arıyoruz. Çınar.
Evet.
Bulabildik mi? Bakın.
Uyamadık.
Aa, çekirdek kabuğu çıktı. <laughs>
Çekirdek kabuğu.
Deniz kabuğunu kim bulacak acaba?
Ben.
Sen mi bulacaksın Kuzey?
Hayır, ben bulacağım.
Aa, şöyle şuraları kazalım mı çocuklar? Hadi şöyle etrafı bu kazalım.
Bakın sigara.
Deniz kabuğu arıyoruz.
Arkadaşlar sigara çıktı.
<laughs> Çınar atalım onu. Şöyle şuraları kazalım mı çocuklar? Hadi bana yardım edin. Deniz kabuğu arıyoruz. Kuzey. Kuzey deniz kabuğu arıyoruz. Çınar.
Az önce eşek arısı geçti.
Aa, eşek arısı gelmiş. Şuraları kazalım bakalım. Deniz kabukları derinlerde olur.
Deniz.
Bakın şöyle çıkarıyorum.
Hayır, deniz
Deniz kabuğu derinlerde olur.
Hayır, deniz soyuyor.
Kuzey. Denizde olur, evet. Kuzey doğru söylüyor. Oo, Çınar kürekler ne kadar güzel değil mi kocaman?
Evet.
Aa, bir saniye çocuklar. Aa, çekilin bakayım, ne bu? Şöyle bakın. Bir şey bulduk.
Aslı biraz dikkat edelim.
Ne bu?
Emin misin anne?
Çıkaralım bakalım. Ne oldu Kuzey? Bir şey bulduk. Bu ne? Denize gömüldü, kuma gömülmüş bir şey bulduk.
Ama
Ne?
dedim ama onu.
Ne bulduk? Ne oldu Kuzey? Niye bulmayalım? Bir yumurta mı yoksa bu?
Yumurta. Aa, yumurta vermesin ben. Yumurta gerçekten.
Yumurta mı bu gerçekten? Aa, Çınar çıkar bakalım.
Yumurta.
Çınar ne bulduk buradan?
Yumurta. Bakın ne geçiyor.
Aa, kocaman bir helikopter geçiyor. Kız Çınar, kumda kocaman bir yumurta bulduk. İçini merak etmiyor musunuz ne var diye çocuklar?
Ama dursun anne. Hayır.
Salla bakalım Çınar, ne çıkacak içinden? Kim saklamış bunu? Niye ağlıyorsun Kuzey? Kuzey niye ağlıyorsun acaba? Niye ağlıyorsun? Bana bakar mısın?
Anne
Kuzey bana bak, niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ama içinden ne çıkacak merak etmiyor musun?
Anne.
Niye, ne oldu? <laughs> Niye kızıyorsun Kuzey? Ay Kuzey çok sinirlendi. Aa bak bak. Yumurtaları kırdı Kuzey. Aa ne kadar güzel şeyler çıktı Kuzey. Aa Kuzey çok kızdı. Niye kızıyorsun Kuzey? Niye kızdın anneciğim? Niye kızdın Kuzey? Tamam geri koyalım içine. Ay Kuzey çok kızdı arkadaşlar. Ağlıyor. Kuzey niye ağlıyorsun anneciğim? Neyse tamam bak geri koyduk. Al bakalım. Al hepsi senin olsun. Kumun içinde oyuncak bulduk ama Kuzey açmamızı istemedi ve çok kızdı. Kuzey ağladı. Niye ağladın Kuzey?
Ay bir tane ıstakoz, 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 ıstakoz. Bak ıstakoz.
Aa!
Ay bir tane ıstakoz çıktı.
Istakoz bakayım nereden çıktı?
Istakoz işte.
Aa, içinde yengeç de var. Bunlar nereden geldi ya? Denizden mi geldiler bunlar? Yürüyüp mü geldiler Kuzey?
Acaba kumdan mı çıktı?
Kumdan mı çıktı? Nereden çıktı? Denizden mi çıktı Kuzey?
Acaba
Aa, al sen yumurtanı Kuzey. Ben şimdi elmas arayacağım. Bakın şimdi. Şöyle ve okus pokus. Hiçbir şey çıkmadı Kuzey.
Şimdi ben yumurta çıktı içinde.
Deniz kabuğu arıyoruz.
Taslı.
Hadi Çınar doldur bakalım. Ne var Kuzey orada? Ne buldun?
Bayağı bir oyun bunu.
Evet çocuklar. Şimdi deniz kabuğu arıyoruz. Kuzey yumurtayı bana verir misin artık? Nasıl senin? Onu kumda bulduk. Herkesin o yumurta.
Benim.
Kumdan çıkardık onu. Birisi herkes için bırakmış. Çocuklar için bırakmış. Sadece senin için bırakmamış.
Benim ama bu.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım. Hadi Çınar ele bakalım. Aa! Ne çıktı? Bir sürü güzel taş çıktı.
Aa, bir tanesi buraya kısmış.
Aa!
Aa, nasıl güzel pasta. Oo, bakın bakın simsiyah bir tane.
Şşt. Aa, bakayım simsiyah taşa.
Bakayım, bakın.
Bakayım nerede? Aa, çok güzel bir taş çıktı. Kuzey, bulduğunuz taşları buraya atacaksınız, tamam mı? Şimdi ne bulacağız bakalım? Neyi saklamayayım? Bir şey saklamıyorum Kuzey. Aa, o ne Kuzey?
Yengeç.
Bir yengeç. Yengeç çıktı çocuklar. Kuzey ne buldun? Bu ne Kuzey? Bakayım. Aa, denizde bunlardan bir sürü bulabiliriz bence.
Evet.
Birazdan denize gidelim. Tamam mı?
Evet.
Denizin kenarındaki kumdan.
Arabaya gördüm ben.
Arabaları mı koydun? Bakayım ne var burada? Arabaların denizde ne işi var?
Bakın portal yaptım.
Siz mi getirdiniz bunları? Ne yaptın?
Araba portaldan geçiyor. Sakızlar yiyor.
Aa, bulduğunuz tüm oyuncakları buraya koyun, tamam mı çocuklar?
One, one, one. One, one, one.
Ne çıkacak acaba? Aç bakalım. Aç bakalım Kuzey ne çıkacak?
Aa.
Aa, bant çıktı. Ver bantı bana. Aç bakalım ne çıkacak.
Merak ediyorum.
Evet, ne çıkacak acaba? Acaba çok merak ettim. Aç bakalım. Aa Kuzey, neler çıktı? Bakayım, ne kadar güzel arabalar bunlar. Aa Kuzey! Kuzey, neler buldun sen? Neler bulduk Kuzey denizde? Aa, su dökelim de ölmesinler Kuzey. Ne güzel şeyler bulduk arkadaşlar biz sudan. Bakar mısınız? Aa, bir ıstakoz Kuzey. Bir köpek balığı ve bir, bu ne? Kuzey bu ne? Bu deniz aslanı Kuzey.
Aa, başka neler var çocuklar? Aa, bir yengeç. Gördünüz mü? Ve bir... Aa, bak şimdi bu bir mürekkep balığı mı yoksa bu, yoksa kalamar mı çocuklar?
Kalamar. Ay, yemek koyuyor.
Ay, denizden bunları bulduk biz. Şöyle bakar mısınız? Deniz o kadar dalgalı ki bütün bu hayvanları bize getirdi. Aa, götürecek hayvanlarımızı deniz. Aa, dikkat edin. Dalga götürüyordu neredeyse. Aa, Kuzey gidiyor. Kuzey yakala. <laughs> Kuzey yakala, gidiyorlar. Götürmesin dalga. Yoksa nasıl oynarız? Biz bunları sudan bulduk. Çınar baksana. Kapatın üstünü, üstünü kapatın. Etrafını kapatın çocuklar. Kürekler nerede? Aa, gidiyorlar Kuzey. Getir küreği. Bakayım Çağ. <laughs> Aa, Çağ. Gidecekler, az kalsın gidiyorlar. Kuzey gelir misin buraya?
Geliyor.
Önünü kapatalım bunların. Evet. Hayvanların etrafını kumlarla çevirelim ki tekrar geldikleri yere geri dönmesinler. Çınar, bunları biz denizden çıkardık biliyor musun? Ama şimdi biraz su dökmemiz lazım, yoksa susuzluktan, oksijensizlikten bayılabilirler çocuklar. Aa! Hayvanları götürecek sular. Çınar su getir. Önünü kapatalım şuranın bir an önce. Bakın şöyle. Şöyle üstlerine kum mu atsak acaba gitmesinler diye. Çınar evet, aferin sana. Aferin sana. Tamam. Şöyle bakalım gidecekler mi artık? Şöyle yakından çekelim. Şöyle çekim yapalım bakalım nasıl görünüyorlar. Ah, sular geldi üstümüze. Çınar. Gel, deniz kabuğu buluyoruz. Çınar bana yardım eder misin? Şimdi deniz kabuğu bulacağız arkadaşlar. Çünkü burada çok deniz kabuğu varmış. Bize öyle söylediler. Öyle söylediler. Şimdi araştırıyoruz. Bakalım deniz kabukları nereden çıkacak? Şöyle bakalım. Evet. Aa, bir şey buldum şurada. Deniz kabuğu ararken bir şey buldum. Bu ne çocuklar? Bu ne olabilir? Aa, şöyle suya tutalım bunu.
Neymiş bu? Aa, bakar mısınız? Bir tane ıstakoz buldum. Şöyle temizleyelim biraz. Temizleyelim biraz. Bakın bu bir ıstakoz. Kovamız nerede? Hemen kovamızı alalım. Evet, bakalım daha neler çıkacak. Şöyle araştıralım. Aa, bir şey daha buldum. Bu ne? Bir şey daha buldum. Aa, şöyle bakalım. Arkadaşlar şöyle yıkayalım. Bu bir kalamar. Evet, kalamar bulduk. Bunu da sepete atalım. Bakalım başka neler bulacağız. Deniz kabuğu ararken bir sürü hayvan bulduk biz. Şöyle bakalım. Aa, bir şey daha gördüm. Bu ne? Aa, bu ne? Şöyle temizleyelim. Şöyle suda temizleyelim. Şöyle. Aa, bakar mısınız? Bu ne? Bu da bir ıstakoz. Ne kadar çok hayvan bulduk biz burada. Başka neler var? Aa! Aa! Bir şey buldum. Şöyle kürekle çıkaralım. Şöyle kumunu. Şöyle kumunu. Aa Kuzey, bir şey buldum ben burada. Bu ne? Şöyle yıkayalım. Deniz aslanı Kuzey, ne buldun sen? Bir tane köpek balığı bulmuş Kuzey. Kovamızı getirir misin Kuzey? İçine koyalım deniz kabuğumuzu. Bak kovamız burada, hayvanlarımızı. Burada da bir şey var. Bu ne acaba? Şöyle bakalım. Bu bir yengeç. Evet. Bir yengeç bulduk. Aa, düşenleri içine koy Kuzey. Ay, hayvanlarımız gidiyor. Kuzey, hayvanlarımız gidiyor. Aa Kuzey. Bir şey daha buldum. Bu neymiş? Bu bir köpek balığı.
Hayır.
Yunus balığı mı? Aa, Deniz götürecek şimdi bunları. Hemen Deniz götürmeden tutmamız lazım. Kuzey, yardım eder misin? Çabuk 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 onları kovaya koy Kuzey. Kova getir çabuk. Getir kovayı.
Neyse ben alayım bunları. Evet. Aa, Kuzey ne buldun? Kuzey bir şey bulmuş. Şöyle bakalım. Şöyle temizleyelim, ne çıkacak? Aa! Aa, yengecimiz gitti. Ah! Yakaladık Kuzey. Evet, bakar mısınız? Ne var elinde? Bakayım, arabada mı buldun? Bakayım eline. Aa, denizde araba mı buldun Kuzey? Aa, bir sürü şey bulduk bugün denizde biz. Bakalım başka kaldı mı acaba buralarda? Şöyle araştıralım, çıkacak mı? Sanırım kalmadı.